Yeni doğan bebeklerden zorla topuk kanı alınıyor ve çeşit çeşit aşılar yapılıyor. Bu dayatmayı reddeden ailelere Sağlık Bakanlığı yerine Aile Bakanlığı dava açıyor. Aile Bakanlığı anayasal ve kanunlarca güven altına alınmış olan tedavi izni hakkını cebri tedbirlere müracaat ederek yok saymaya çalışıyor. Rockefeller tıbbının aksine pek çok çocuk uzmanı topuk kanı uygulamasının yeni doğanların ruh ve beden sağlığı üzerinde büyük bir tehdit oluşturduğu görüşünde. Yani yeni doğan yirmi sekiz günlük bebeklerin duyduğu acı ve ağrı, gelişme geriliği, beyin hasarı ve benzeri rahatsızlıklara sebep oluyor. Ayrıca enfeksiyon riski oldukça yüksek. Binlerce yıllık insanlık tarihinde topuk kanı diye bir saçmalık yoktu ve insanlar gayet sağlıklıydı. Hatta günümüzden bir örnek verelim. A B D'de Amish mezhebine mensup olanlar araba, telefon, elektrik yani kısacası hiçbir teknolojiyi kullanmıyor. Dahası hiç hastaneye gitmiyor, çocuklarına asla aşı vurdurmuyor ve kimyevi ilaçlar kullandırmıyorlar. Amişlerin aralarında bir tane kanser, diyabet veya otizm olan çocuk bulunmadığı ortaya çıktı. Bu durumda çocukları kobay olarak kullananlar mı geri kafalı yoksa buna izin vermeyen Amişler mi? Sözde birkaç yüz çocukta görülen bazı hastalıkları erken teşhis adı altında her yıl bir buçuk milyon bebeğe topuk kanı zulmü ve ailelere yapılan psikolojik işkence hangi hukuki dayanağa sahip? Onlar söyleyemezler ama biz söyleyelim. Hukuki bir dayanağı olmayan Emre. Dünyada dönen şeytanlıklardan haberdar olan şuurlu ebeveynlerin ortak talebi şu: çocuklarımızdan elinizi çekin, Yehova şahitleri ve Amişlere duyduğunuz saygıyı bize de duyun.